<coughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 3 Kasım, Orta Doğu ve Arap Dünyası ne konuşuyor? Gündemlerinde ne var programına bir kere daha hoş geldiniz. Sesle ya da görüntüyle ilgili herhangi bir sorun yoksa ben Orta Doğu gündemini aktarmaya başlayayım. Evet, şimdi Orta Doğu gündemine açıkçası damgasını vuran iki tane önemli konu var arkadaşlar. Biri Cezayir'de gerçekleşen, 1-2 Kasım'da gerçekleşen Arap Ligi Liderler Zirvesi. Hala onunla ilgili haberler, yorumlar, değerlendirmeler var Arap basınında ağırlıklı olarak. İkincisi de İsrail'deki seçimler. Onlara da ayrıca geleceğim. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Şimdi İran'dan başlayalım. İran'da biliyorsunuz arkadaşlar Mahsa Emini adlı genç bir kadının hayatını kaybetmesinin ardından başlayan gösteriler haftalardır devam ediyor. Sanırım 2 aya girdi, ya daha doğrusu 2 ayı geride bıraktı bu gösteriler. İran'ın birçok kentinde gösteriler var. Ne yazık ki hayatını kaybeden insan sayısında da giderek artış var. Bunlarla ilgili görüntüleri belki siz de sosyal medyadan izlemişsinizdir. Aynı şekilde göstericilerin de şiddet kullanmaya başladıklarını, işte bazı yerlerde hani sert tepkiler, bazı yerlerin yakılması vesaire gibi eylemlere giriştiklerini görüyoruz. Bunun dışında İran yönetiminden de bir taraftan sokaklarda göstericilere yönelik çok sert müdahaleler söz konusuyken diğer taraftan hala dış mihraklar, dış güçler, provokatörler ülkeyi işte istikrarsızlaştırmaya çalışan iç mihraklar gibi ifadeler kullanılıyor. Ama bunun dışında da İran yönetimi içinde ya da İran toplumu içinde saygın, çok sayıda insan tarafından ciddiye alınan, dinlenen bazı isimlerin de bu gidişatı eleştirdiklerine dair bir takım açıklamaları, yorumları, değerlendirmeleri de artmaya başladı. Yani göstericilerin, protestocuların muhatap alınması gerektiğini, onların dinlenmesi gerektiğini, bu sürece sakin bir şekilde yaklaşım gösterilmesi gerektiğini savunan insan, önemli insan sayısında da artış var. Şimdi bakalım nereye gidecek, ancak <clears throat> umarız ki İran'daki gösteriler bir şiddet sarmalına düşmez. Çünkü Lübnan'da da vardı benzer bir şey. Bu oldukça tehlikeli noktalara gidebiliyor arkadaşlar. Şimdi ikinci noktada şimdi bununla ilgili İran yönetiminin özellikle göstericileri ya da işte halk arasındaki Bazı sosyal medya uygulamaları üzerinden yaptıkları iletişimi de takip etmeye çalıştığına dair Arap medyasında haberler var. Bu arada Arap medyasında, özellikle de Körfez sermayeli medyada İran'a dair haberlere bir soru işareti koymak gerekiyor. Bunu da belirtmek lazım. Şimdi bu haberlerden birinde şöyle bir iddiaya yer verilmiş. Deniyor ki İran'daki yönetim halkın yazışmalarını, kendi aralarındaki paylaşımlarını, iletişimlerini kontrol etmek için casus yazılımlar kullanmaya başladı diye bir iddia var. Yine bu iddialara göre bazı anahtar kelimeler üzerinden filtreler oluşturulmuş. O filtrelere takılanlara yönelik polis operasyonları, tutuklama, gözaltı gibi bir takım girişimlerde bulunuyormuş. Bir de yine dünya medyasında yer alan başka bir iddia daha vardı. O iddiaya göre de Suudi Arabistan'dan üst düzey bazı isimler Amerikalılara demişler ki bizim bir takım istihbaratımız var, hani elde ettiğimiz bilgiler var ve bu bilgilere göre İran bir bize, ikincisi de Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi içindeki Erbil'e bir saldırı yapacak. Bu saldırının amacı da büyük ölçüde işte ülke içindeki gösterilerin yarattığı baskıdan kurtulmak, belki bir hani ne diyelim milli bütünlük, ülke güvenliği vesaire gibi bir hikaye ya da rüzgar yaratıp ülke içindeki durumu bir şekilde etkisiz hale getirmek şeklinde bir iddiada bulunmuşlardı. Şimdi bunu zannedersem New York Times yazdı ilk önce. İran demiş ki, açıklama yapmış bununla ilgili, İran Dışişleri Bakanlığı sözcüsü demiş ki böyle bir durum söz konusu değil. Biz Suudi Arabistan'a ya da Erbil'e saldırmayı düşünmüyoruz. Bu iddialar tamamen temelsiz demiş. Açıkçası bu iddiaları ilk gördüğümde bana da çok garip gelmişti arkadaşlar. Yani İran Suudi Arabistan'a niye saldırsın? Hani sonuçta evet iki ülke arasında ciddi çekişmeler falan söz konusu ama hem Suudi Arabistan hem de İran kontrollü çekişmeyi, kontrollü mücadeleyi tercih eder. Savaşa girmek öyle kolay bir şey değil sonuçta. Yani bir de Suudi Arabistan'la savaşa girip elde edeceği çok da bir şey yok. Yani. Evet, oradan geçelim Irak'a. Şimdi Irak'ta yeni hükümet göreve başladı. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir de yeni bir cumhurbaşkanı seçilmişti. Zaten Irak'ın yeni cumhurbaşkanı Cezayir'de 1 ve 2 Kasım'da yapılan işte Arap Ligi Liderler Zirvesi'ne Irak'ı temsilen de katılmıştı. Bunun dışında yeni hükümetin böyle En fazla odaklandığı nokta yolsuzluk ve kaçakçılıkla ilgili dosyalar gibi görünüyor. Bu zaten halkın en öncelikli taleplerinden biriydi. Zaten sadece yolsuzlukla mücadele edilsin şeklinde taleplerle çok sayıda insanın katıldığı gösteriler de düzenlenmişti geçtiğimiz yıllarda Irak'ta. Geçtiğimiz günlerde 2,5 milyar dolar bedelindeydi zannedersem vergi dairesinin hesaplarını iç eden bir çeteye yönelik operasyon yapılmıştı. Ama o operasyonda sadece bir iş adamının hapse atıldığını görüyoruz. Onun dışında böyle üst düzey isimler katıldı mı, katılmadı mı? Yani üst düzey isimler katılmadıysa bu kadar büyük bir çalma çırpma işi nasıl gerçekleşti? Oralar hala muamma. O dosya bir kenarda duruyor. Diğer taraftan bugün yine Irak basınına düşen bir haber var. Diyor ki ülkenin yani Irak'ın en büyük yakıt kaçakçılığı çetesi çökertilmiş. Bu çetenin merkezi de Basra'daymış arkadaşlar. Basra biliyorsunuz zaten körfezi de var. Dolayısıyla aynı zamanda petrol konusunda oldukça zengin şehirlerden biri Irak içinde. Ama yeraltı zenginliklerine ters orantılı olarak bir o kadar fakir, bir o kadar geri kalmış da bir şehir. Dolayısıyla hani sadece körfeze sahip olması sebebiyle Basra'da böyle bir çetenin oluşması ya da merkez olması, merkez edilmesi oldukça normal geliyor bu anlamda. Ama açıkçası biraz komplo teorisine varan bir takım böyle düşünceler de uçuştu benim zihnimde. Biliyorsunuz bu Irak'taki mevcut hükümete muhalif olan bir blok da var. Mukteda Sadr bloğu ki Şii-Şii çatışması bile yaşanmıştı sokaklarda. Ve Basra, Mukteda Sadr'ın oldukça güçlü olduğu, çok sayıda taraftarının bulunduğu şehirlerden biri. Bekleyelim bakalım ne olacak. Şimdi oradan geçelim Suriye'ye. Kızım dur dur dur. Allah'ım. Evet, Lina geldi yine. Bir dakika. Kızım dur. Hala bandajlı da arkadaşlar o yüzden ama Lina aynı Lina, haylazlıkta sınır tanımıyor. Evet, şimdi gelelim Suriye'ye. Suriye'de biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bir Türkiye'nin desteklediği silahlı gruplar arasında çatışmalar başlamıştı. Ondan sonra buna İdlib'i kontrol eden cihatçılar müdahale etmişlerdi. En son cihatçıların Afrin'i ele geçirmesine kadar uzanmıştı bu karmaşa hali. Ve en nihayetinde hani Türkiye'nin aslında her şeyden önce desteklediği gruplar üzerinde kontrolü büyük ölçüde kaybetmiş olduğunu burada söylemiştim ben. Benim şahsi kanaatim o yöndeydi. Hala aynı şekilde düşünüyorum. Ve Suriye'nin kuzeyindeki özellikle yerel kaynakların iddiaları var. Diyorlar ki Türkiye eski adıyla ÖSO, sonraki adıyla Milli Ordu, önümüzdeki günlerde adı ne olur bilmiyoruz, silahlı grupları bir kere daha derleyip toparlamak için girişimler başlattığı iddia ediliyor. Yine bu çerçevede Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki çok sayıda o ÖSO grubunu ya da Milli Ordu içindeki silahlı farklı gruplarla temaslarda bulunduğu belirtiliyor. Bu çerçevede Türkiye'nin biraz daha hani bu gruplar arasında koordinasyonu sağlama, biraz disipline altına alma vesaire gibi bir niyeti olduğu anlaşılıyor. Yine bu haberlere ilişkin benim yorumum da şu şekilde arkadaşlar. Muhtemelen Türkiye biraz da bu ÖSO gruplarının kendi aralarındaki çatışmalara varan husumetlerini muhtemelen ya çözmeye çalışıyor ya ortadan kaldırmaya çalışıyor ya da hani sürekli birbirini boğazlamaya çalışan grupları tasfiye etmeye de çalışıyor olabilir, bilemiyorum. Ama Türkiye'nin ısrarla bu Milli Ordu denen ya da ÖSO denen gruplardan vazgeçmemiş olmasını anlamak oldukça güç. Evet, şimdi Ürdün'e gelelim. Dün de aktarmıştım arkadaşlar. Şimdi Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov Ürdün'e gidecek demiştim ve bugün itibariyle Lavrov Ürdün'deydi. Ürdün Dışişleri Bakanı ile görüştü. Bu ziyaretin birkaç açıdan önemli olduğunu belirtmek gerekiyor. Bunlardan biri şu, Ürdün Dışişleri Bakanı'nın dile getirdiği bir Suriye'deki krizin daha doğrusu sonuçlandırılması için Arap ülkelerinin devreye girmesi ya da bir inisiyatif geliştirmesi yönünde bir girişimi vardı. Ve Ürdün Dışişleri Bakanı demişti ki bu inisiyatif çerçevesinde bir yol haritası oluşturmaya çalışıyoruz. Yani Suriye'deki gidişatın Arap ülkelerinin müdahalesiyle sonuçlandırılması, sona erdirilmesi niyetindeyiz demişti. Şimdi Lavrov'un Ürdün'e ziyareti de bu çerçevede gerçekleşti arkadaşlar. Yani Suriye'deki sürecin Arap ülkelerinin dahil olması meselesi. Bu ne demek? Bu şu demek. Bir, Türkiye'nin, ikincisi de İran'ın Suriye içindeki nüfuzu, etkisi ya da girişimleri her neyse onun önünü kesmek, mümkün olduğunca bunları azaltmak gibi bir niyet söz konusu. Zaten Cezayir'de gerçekleşen Arap Ligi Liderler Zirvesi'nde Türkiye'nin adını doğrudan vermeseler de Türkiye'yi de doğrudan ilgilendiren birçok atıf, daha doğrusu açıklama var. Sonuç bildirgesinde de bunlara değinmişler ve birkaç yerde de hem lig boyunca, zirve boyunca işte Sisi başta olmak üzere çeşitli işte Arap ülkelerinin temsilcilerinin ya da liderlerinin yaptıkları açıklamalarda da Buna vurgu yapılmıştı. Suriye'deki süreci Arap inisiyatifi çerçevesinde çözülmesi gerektiği belirtilmişti. Özellikle de bölge ülkesi ama yabancı, yani Arap olmayan ülkelerin Suriye başta olmak üzere Arap dünyasının iç işlerine karıştığına dair, müdahale ettiğine dair ifadeler kullanılmıştı. Elbette ki bunun başında Suriye geliyor. Çünkü dünkü yayını izleyenler hatırlayacaklardır ya da bu Cezayir'deki Arap Ligi zirvesinde ne oldu, ne bitti diye merak edenler dün yaptığım yayını izleyebilirler arkadaşlar. Orada oldukça detaylı anlatmıştım. Yani neden Cezayir'de yapılması önemli, hangi ülke ne söyledi, bu söyledikleri ne anlama geliyor diye. İsterseniz o yayına da bir bakın. Ve bu çerçevede hani Arap ülkelerinin, özellikle işte Suudi Arabistan, Mısır gibi ülkelerin Suriye'ye bakış açısı şu şekilde, tırnak içinde onların bakış açısını aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Suriye bir Arap ülkesi, dolayısıyla ne İran'ın insafına bırakılabilir ne de Türkiye'nin eline terk edilebilir şeklinde bir yaklaşımları var. Bu çerçevede Arap ülkesi olan Suriye'nin Arap dünyasına geri kazandırılması gerekiyor gibi bir bakış söz konusu. Ama bununla ilgili işte Ürdün Dışişleri Bakanı'nın açıkladığı yol haritası nasıl bir yol haritasıdır? Hangi Arap ülkeleri dahil olacak buna? Nasıl dahil olacaklar? Yani Türkiye'yi nasıl ikna edecekler? Bütün bunlar şu anda muamma. Elbette burada yine muamma olan bir başka nokta da var. O da şu: Şam'la Tahran ilişkilerinin kesilmesi ya da en azından daha düşük bir profilde devam etmesini sağlama konusunda kim Şam'ı ikna edecek? Çünkü Arap ülkeleri, özellikle Körfez ülkeleri Şam'a yıllardır diyor ki, son birkaç yıldır daha doğrusu, Tahran'la ilişkilerini kes, biz de sana destek verelim. Şam da diyor ki şu anda benim en güvenilir müttefiğim İran, her konuda bana destek oluyor. Ben size güvenip Tahran'la ilişkilerimi kestim. Yarın siz de yan çizdiniz, bana verdiğiniz sözleri gerçekleştirmediniz. O zaman ben ne yaparım? Böyle bir yaklaşım da var. Evet, ama uzun lafın kısası Arap dünyasının önde gelen ülkeleri, işte Suudi Arabistan gibi, Mısır gibi ülkeler açısından şu anda İran 1, Türkiye 2, yani bu iki ülkenin bölgedeki politikaları neredeyse eşdeğer, aynı ölçüde tehlikeli sayılıyor. İsrail'e gelelim. Yani İsrail'i biliyorsunuz arkadaşlar, bir seçim yapıldı. Son 3,5 yılda 5. seçim bu. Ve bir kere daha Netanyahu yetmezmiş gibi aşırıcılar, radikallerin de işte yeni parlamentoda yer alacağı artık belli oldu. Bununla birlikte bölge ülkelerinin İsrail'le bir süredir devam ettirdiği normalleşme süreçleri ne olacak?
Netanyahu bölge ülkelerinden neler talep edecek? Ondan sonra Filistin konusunda nasıl bir politika yürütecek? Bunların hepsi muamma. Burada siyasetçinin karakteri de önemli arkadaşlar. Çünkü normalleşme süreci başladığı dönemde, yani devam ettiği süreçte mesela Lapid vardı. Lapid biraz daha ılımlı bir hani diplomat, devlet adamı profilinde yürütüyordu bütün bu ilişkileri, görüşmeleri, karşılıklı temasları. Ama Netanyahu öyle değil. Netanyahu daha dominant, daha işte dediğim dedikçi, daha bir onu da ver, bunu da ver, şunu da isterim, yok diplomatik teamülmüş, şuymuş, buymuş, çok da takmam havasında bir adam. Dolayısıyla ne olacak? Bu da oldukça belirsiz. Bununla ilgili Filistinliler oldukça tedirgin. Zaten Filistin basınına yansıyan haberlerin hepsi neredeyse buna dairdi. Daha seçim sonuçları belirginleşmeden İsrail güvenlik güçlerinin Filistinlere yönelik çok sert saldırılarının olduğuna dair haberler var. Nablus ve çevresinde özellikle. Yani Filistinler Netanyahu ve hani aşırıcıların, radikallerin daha doğrusu oluşturacağı bir hükümet iş başa gelirse, ki büyük ihtimalle öyle olacak, Filistinlere yönelik çok daha sert operasyonların, saldırıların geleceğini söylüyorlar. Diğer taraftan Cezayir'deki o Arap Ligi Liderler Zirvesi'nde Filistin'e destek açıklaması yapıldı. İşte 1967 sınırlarına göre Filistin'in de kendi bağımsız devletinin olması gerektiği vurgulandı. Yani iki devletli çözümü destekliyoruz diyor ama orada asıl sorun şu: 1967 sınırları dediğimiz şey 1967'de kaldı. Artık yani demografi büyük ölçüde değişti. İsrail tarafı yeni yerleşim birimleri inşasıyla filan o 67 sınırlarını çok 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 değiştirdi zaten. Dolayısıyla kim İsrail 67 sınırlarına çekilmeye zorlayacak, orası işte belirsiz yani. Bir de yine bu Cezayir'deki zirvede <coughs> pardon, İsrail'in işgal altında tuttuğu, işgal ettiği Suriye'nin Golan Tepeleri, ondan sonra Lübnan'ın Şeba çiftlikleri gibi birkaç noktadan daha çekilmesi gerektiği belirtildi. Kaldı ki Trump hatırlayacak olursanız Golan Tepelerini İsrail toprakları sayan bir metne de imza atmıştı. Ama elbette burada en önemli nokta Arap ülkeleri açısından bu normalleşme süreçlerinin İsrail'le bundan sonra nasıl ilerleyeceğine dair bu tam anlamıyla bir muamma arkadaşlar. Ve son haberimiz Mısır'dan olsun. Mısır'da Mısır iklim zirvesine hazırlanıyor. Bununla ilgili çok ciddi eleştiriler var. Özellikle insan hakları ihlallerine dair epeyce bir eleştiri var. Hatta insan hakları örgütleri bu zirveye katılacak olan Avrupa ülkelerine çağrı yapıyorlar. Hani gitmeyin, katılmayın bu zirveye, katılacaksanız da Mısır'a en azından insan hakları politikalarını iyileştirmeleri konusunda baskı yapın, çağrı yapın diye. Yani Avrupa ülkelerinin çok da umrunda mı? Bence hiç umrunda değil de. Bunun dışında bir de Mısır içinden bir takım çağrılar var. İşte çok sayıda eski devlet görevlisi, siyasetçi, ondan sonra aktivist. Bunlar hani Mısır toplumunda da bilinen isimlerden oluşuyor bir kısmı. Çağrılar yapmaya başlamışlar. Demişler ki 11 Kasım'dan itibaren iklim zirvesi boyunca büyük gösteriler yapalım ve çağrımızın, yani sesimizi duyurmaya çalışalım. Hedef de burada Mısır'da köklü bir değişimin sağlanması şeklinde. Şimdi evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdilik Orta Doğu ve Arap dünyasından aktaracaklarım bu kadar. Bu yayını kısa tuttum şundan dolayı dün akşam zaten bu Cezayir'deki zirveye dair oldukça detaylı bir yayın yapmıştım. Daha ben yayına başladığım zaman henüz sonuç bildirgesi, deklarasyon duyurulmamıştı. Ama zaten hani Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir hesabı. Gerek Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü'nün açıklaması ve gerekse işte o zirve boyunca çeşitli ülkelerin temsilcilerinin, liderlerinin yaptıkları açıklamalar üzerinden sonuç bildirgesini zaten 3 aşağı 5 yukarı kestirebiliyorduk. Dolayısıyla aslında bu akşam yapmam gereken yayını ben dün akşam yaptım ve işte hangi ülke ne demek istedi, bu liderler zirvesi neden önemliydi, bundan ne çıkar ne çıkmaz, bunları dün akşam anlatmıştım. Bu akşam anlatacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Şimdi ikinci bölge açısından ikinci önemli konu da İsrail seçimleri meselesi. O da biraz şekillensin. Muhtemelen yarın olmazsa önümüzdeki hafta içinde bununla ilgili belki Oğuzhan Bey buradaysa onunla da bir yayın yapabiliriz detaylı bir şekilde ona bakmak için. Evet, şimdi hızlı bir şekilde sorularınız varsa onları alayım arkadaşlar. Yoksa 21.30'da Kuzey Kıbrıs'ı konuşacağız. Kuzey Kıbrıs'tan oldukça iyi bir gazeteciyle konuşacağız. Kuzey Kıbrıs'ı sorularınızla ve çayınız kahvenizle 21.30'da hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Yine biz bize çaylı kahveli aklımıza geleni sorduğumuz biz bize bir muhabbet formatında bir yayın olacak. Evet, Mustafa Yazı, Murat Erkartal, Serhat Aşkın, İzak Palti. İzak Bey, bana mail atacaktınız, ne oldu? Serjant 52, Seher Bilsoy, Nilgün Durgun, hoş geldiniz.
Evet. Şimdi Dark of Darkness. Galadriel gelmiş. Hoş geldiniz Galadriel. Candan Mıdıkan, Supilif, Suriye'nin geleceğiyle ilgili ne düşünüyorsunuz demiş. Bu başka bir yayın konusu arkadaşlar. Suriye'nin geleceğiyle ilgili henüz netleşmiş bir şey yok açıkçası. Zeynep Sulu, hoş geldiniz. Furkan Uludağ, İslam Özkan ne zaman program olacak? Bir program yapmıştım İslam'la. İzlediniz mi o programı bilmiyorum. Önümüzdeki haftalarda yeni bir program yapmayı daha düşünüyorum ama öncelikle şu birincisi bu akşam zaten bir Kuzey Kıbrıs yayını yapacağız. Anketten çünkü Kuzey Kıbrıs çıktı. Pazar akşamı da arkadaşlar Serkis Kasarcıyan'la Ermenistan-Azerbaycan meselesini konuşacağız. Zaten biliyorsunuz en son Paşinyan İran'a gitti. Bunun dışında ondan sonra işte bunun dışında bir de şey var. İran'ın Azerbaycan sınırında bir takım girişimleri olduğu gibi iddialar var. Bütün bunları pazar akşamı Serkis'le konuşacağız. Pazar akşamı 20.00, 20.30'da olacak pardon yayın. Onu da beklerim arkadaşlar. İzak Altı. İzak Bey mailiniz gelmedi bana. İsterseniz tekrar göndermeyi deneyin. Evet arkadaşlar, şimdilik Orta Doğu'dan aktaracaklarım bu kadar. Ve 21.30'daki yayına hepinizi bekliyorum. Kuzey Kıbrıs'ı konuşacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere birazdan. Hoşça kalın.